Kader korkusuzları sever. Bir kadın ve bir gemi tamir ister. Kadının yeri evidir. Bilgeye bir söz yeter. Allah'a güven ama deveni bağla. İki köpek bir kemik için savaşırken üçüncüsü kemikle kaçar. Halkın sesi Tanrı'nın sesidir. Bir gönüllü iki preslenmiş adama bedeldir. Koşmadan önce yürümeyi öğrenmeliyiz. Eğer bir şeyin iyi yapılmasını istiyorsan kendin yap. Yüzmeyi öğrenmeden suya yaklaşmayın. Evlilik kişisel özgürlüğe birçok kısıtlama getirir. Islık çalan bir kadın ve ötmekte olan bir tavuk Tanrı'ya da erkeklere de uygun değildir. Kadınlar sessiz olmalı. Ne görüyorsan onu alıyorsun. Kötülük görme, kötülük duyma, kötülük konuşma. Görmek inanmaktır. Ara ve bul. Fırtına ne kadar keskin olursa o kadar çabuk biter. Gemiyi bir miktar katran için mahvetme. Ayakkabıcının oğlu her zaman yalın ayak gider. Sessizlik bir kadının en iyi giysisidir. Kahvaltıdan önce şarkı söyle, geceden önce ağla. Nehir kenarında yeterince uzun süre oturursanız, düşmanınızın cesedinin yüzdüğünü göreceksiniz. Bir erkek için altı saat uyku, bir kadın için yedi ve bir aptal için sekiz. Yavaş ve sakin olan yarışı kazanır. Yumuşak bir cevap gazabı uzaklaştırır. Çözümün bir parçası değilseniz, sorunun bir parçasısınız. Oğlum ona bir eş bulana kadar benim oğlum ama kızım, hayatının her günü benim kızım. Ne kadar erken başlarsa o kadar çabuk biter. Rüzgar ekenler kasırga biçecek. Ölüler hakkında asla kötü konuşma. Örümcek ağları birleşince bir aslanı bağlayabilirler. Bir tökezleme düşmeyi önleyebilir.
Yücelikten gülünçlüğe sadece bir adım. İlk başta başarılı olamazsan dene, dene, tekrar dene. Başarının birçok babası vardır. Başarısızlık ise yetimdir. Öfkenizin üzerine güneş batmasına asla izin vermeyin. Tatlı bir dil ve nezaketle bir fili saçından tutup sürükleyebilirsin. Küresel düşün, yerel davran. Gelişecek olan önce karısına sormalı. Temiz suya girene kadar kirli suyunuzu atmayın. Zaman harika bir şifacıdır. Anı yaşamak gibisi yok. Çok fazla aşçı suyu bozuyor. Seyahat zihni genişletir. Yalnız seyahat eden en hızlı seyahat eder. Bir ağaç meyveleriyle bilinir. Paylaşılan bir dert yarıya inen bir derttir. Sorun seni rahatsız edene kadar asla sorun çıkarma. Derdi başına gelmeden dert etme. Yoksulluk kapıdan içeri girdiğinde aşk pencereden uçar. Pratik yapmak mükemmelleştirir. Tavsiye ettiğini uygula. Çocuğu övmek annenin hoşuna gider. Korunma tedaviden daha iyidir. Erteleme zaman hırsızıdır. Bir peygamber kendi ülkesinden başka yerde şerefsiz değildir. Herhangi bir tanıtım iyi tanıtımdır. Aşıkların kavgası aşkın yenilenmesidir. Ölüm hariç her şeyin bir çaresi var. Devrimler gül suyuyla yapılmaz. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Gül ağaçlarının dikenleri var diye üzülme. Dikenli ağaçlarda güller var diye sevin. İki tavşanın peşinden koşarsan ikisini de yakalayamazsın. İkinci düşünceler en iyisidir. Öğrenmek için asla geç değildir. Tamir etmek için asla geç değildir. Öğrenmek için asla çok yaşlı değil. Yeni süpürgeler temiz süpürür.
Gece öğüt getirir. Çözülmesi zor bir sorununuz veya vermeniz gereken önemli bir karar varsa iyi bir gece uykusu harikalar yaratacaktır. Hiç kimse iki efendiye hizmet edemez. Aceleyle bir pire tutmaktan başka bir şey yapılmamalı. Risk olmadan kazanç olmaz. İtaat edemeyen emredemez. Yeni aşka başlamadan önce eski aşktan kurtulmak en iyisidir. Bir kapı kapandığında diğeri açılır. Fırsat hiç kimsenin kapısını iki kere çalmaz. Bir pratik on altı teoriye bedeldir. Ödeme yapmıyorsan ürün sensin. Barış istiyorsan savaşa hazırlanmalısın. Tasarruf edilmiş bir kuruş kazanılmış bir kuruştur. Kuruş bilge ve pound aptal. Ufak şeylerde hasis, büyük şeylerde müsrif. Bir resim on bin kelimeye bedeldir. Herkesi memnun edemezsin. Asla para için evlenme. Paranın olduğu yerde evlen. Aceleyle evlen ve boş zamanlarında tevbe et. Para bütün kötülüklerin köküdür. Para gübre gibi yayılıncaya kadar hiçbir işe yaramaz. Para adam yapar. Bir fare bir aslana yardım edebilir. Dili olmayan millet, kalbi olmayan millettir. Doğa bir boşluktan nefret eder. Hayat kırk yaşında başlar. Hayat sana limon veriyorsa limonata yap. Azıcık bilgi tehlikeli bir şeydir. Küçük sızıntılar gemiyi batırır. Küçük vuruşlar büyük meşe ağaçlarını düşürür. Nehirde yaşamak zorundaysan timsahla arkadaş olmak en iyisidir. Yaşamak ve gelişmek istiyorsan örümceğin hayatta kalmasına izin ver. En uzun yaşayanlar en çok görenlerdir. Yaş ile değil, görme ile ömür uzar. Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Kütük suda ne kadar kalırsa kalsın timsah olmaz.
Hiç sahip olmadığın şeyi kaybedemezsin. Denemekten korkma. Aşk ve öksürük saklanamaz. Beni az sev, beni uzun sev. Tek sayılarda şans vardır. Bir erkek hissettiği kadar yaşlıdır ve bir kadın göründüğü kadar yaşlıdır. Her zaman öpen de vardır, yanağını çeviren de vardır. Öpüşmek iyiliğe gider. Denemeden ne yapabileceğini asla bilemezsin. En çok kim bilir, en az o konuşur. Gül ve dünya seninle birlikte gülsün. Ağla ve yalnız ağla. Öğrenme, ilim ve bilgi ev ve araziden daha iyidir. Paranı ödünç ver ve arkadaşını kaybet. Bir haftalığına mutlu olacaksan bir eş al. Bir ay mutlu olacaksan bir domuz öldür. Ama eğer mutlu olacaksan hayatın boyunca bir bahçe kur. En iyisini um, en kötüsüne hazırlıklı ol. Gece yarısından önceki bir saatlik uyku, gece yarısından sonra iki saate bedeldir. Tembellik tüm kötülüklerin anasıdır. Taklit en içten iltifat şeklidir. Bin millik bir yolculuk tek bir adımla başlar. Tanrı kendine yardım edene yardım eder. Tanrıların sevdiği genç ölür. Tanrılar dişleri olmayanlara fındık gönderir. Altın bir anahtar her kapıyı açabilir. İyi olamıyorsan bari dikkatli ol. İyi bir başlangıç, iyi bir son getirir. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz. Büyük beyinler aynı düşünür. Zor olan ilk adımdır. Bir aptal ve parası yakında ayrılır. kırk yaşında bir aptal gerçekten aptaldır. Aptallar ev yapar, bilge onda yaşar. Kuyudaki kurbağa denizi bilmez. Hediye atın, asla ağzına bakmayın. Çabuk veren iki kez verir. Cam evlerde yaşayanlar taş atmamalı. Erken yatıp erken kalkmak insanı sağlıklı, zengin ve bilge yapar. Hedefe giden her yol mübahtır. Deneyim en iyi öğretmendir. Gözün görmediğine gönül üzülmez. Yedi kere düş, sekiz kere ayağa kalk. Birlikte dua eden aile birlikte kalır. Sağır bir koca ve kör bir eş her zaman mutlu bir çifttir.
Neşeli insanlar, susmak ve diyet en iyi doktorlardır. Merak kediyi öldürdü. Asla kadınlarınızı veya çamaşırlarınızı mum ışığında seçmeyin. İt iti ısırmaz. Zenginlik için şehir, sağlık için köy. Kıyafet adam eder. İtiraf ruh için iyidir. Kırılmadıysa tamir etme. Bir işin yapılmasını istiyorsan meşgul birine sor. Yapabilen yapar, yapamayan öğretir. Bir değişiklik dinlenmek kadar iyidir. Eylemler sözlerden daha yüksek sesle konuşur. Bir fırtınanın ardından bir sakinlik gelir. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Tanrı ile her şey mümkündür. Her şey bekleyenlere gelir. Umutla gitmek varmaktan daha iyidir. Kötü bir bahane hiç olmamasından iyidir. Kötü hava diye bir şey yoktur. Sadece yanlış kıyafetler vardır.